Babacığım bu star olmak mı artık, ne adını ne koyuyorsanız yani hani bu star olmanın içinde evlilik işi önceden böyle 3 kere düşünüp bir kere yapacağım bir hareket mi? Yani olan bu hayranlar gider, bir şey olur, bilmem ne olur, sizin döneminizde böyle bir tehlikeli bir durumu da vardı bunun. Sen abi çat diye evlendin yani.
Ya bence o biraz işin hani psikolojisiyle alakalı. Eğer öyle düşünecek olursan yani hayatın normal akışından kendini bir ayırt etmen lazım. Yani insanın evlenmesi, çocuk sahibi olması, bir aile kurması bu hayatın normal akışında, normal düzeninde olan doğal bir şey.
Evet. Ama bir yandan da çok acayip bir meslek var ve senin evliliğinle ilgili de hani evlilikle beraber yürümüyor, tabii böyle bir şey söylemeyeceğim ama hayranlar mayranlar hep böyle bir şey empoze edilir ya, hani gider mi kalır mı?
Öyle bir beyin yıkama diyorum ben ona. Yani öyle bir şey empoze edilir. O tedirginlik belki insanın içinde olabilir. Böyle bir şey empoze edildiği için ama orayı aşmak lazım.
Evlendikten sonra bir hayran kitlesi gidip evlendiğin için yeni bir hayran kitlesi geldi mi mesela yani hani?
Ben onu çok net hissediyorum. Yani o belli bir süre belki evlendikten sonra bir takım gruptan ayrılmış olabilir.
Evet.
Ama yani ben özellikle son 2-3 seneden beri şunu görüyorum. İnsanlar aynı zamanda bu müesseseye saygı duyuyorlar ve bu müesseseyi doğru düzgün ve hoş bir şekilde yürüttüğün zaman buna saygıları artıyor. Hem benim sanatıma karşı hem duruşuma karşı o saygının arttığını hissediyorum ben Beyazıt.
Vallahi sende ama şöyle bir durum daha var. Yani şimdi katılırlar mı? Yani benimki de dışarıdan gördüğüm bir şey. Evet, biraz önce Mustafa Sandal burada kalkıyor. Hani şunu yapıyor. Mustafa Sandal konuşurken çok el hareketleri onun meşhurdur. Böyle konuşurken devamlı şöyledir. Mustafa konuşurken böyle bir hareketlenir, bir şey olur. Ani hareketleri vardır yani mesela Mustafa ne yapıyor? Baba iyi mi ya, sen ne yapıyorsun ya falan. Ama O Ses Türkiye'de izliyoruz mesela seni. O Ses Türkiye'de bambaşka bir Mustafa Sandal var. Yani daha başka. Mesela internette vay adamın dibi diye de yazıyorlar. Yani hani oradaki oturaklık mı? Oradaki Mustafa Sandal, orada öyle olması gereken Mustafa Sandal mı yoksa onu öyle mi hissediyorsun yani? İki ayrı Mustafa Sandal var ya.
Ya Beyazıt şimdi <laughs>
Ey dostum ey.
Ah ah şöyle.
Hemen.
Ya özür dilerim, bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Orada çok müzisyen Mustafa Sandal ön plana çıktığı için çok saygıdeğer bir şey.
Heh.
Bir müzisyen kimliğiyle.
Onu da aşağı çekmek
Evet evet.
istemediği için. Evet.
yani bir de şimdi oradaki düzen biraz da kendiliğinden böyle oluştu. Doğru teşhis, teşekkür ederim. Yani ben orada o müzisyen kimliğimle
Ya Mustafa ne demek, işim bu, ayıp ediyorsun.
<laughs>
<laughs>
Yani, fakat hani yanımda, solumda bir mahallenin çılgını tadında bir Hülya Avşar.
Evet.
Hani Acun bile baş edemiyor onunla. Sağımda, sağ tarafımda hani ailenin cici kızı Hadise. Sol tarafta ailenin fırlaması Murat. Ya, falan.
Anlatışları görüyorsun değil mi? Hani konuşma diyor sol tarafımda bunu yapın. Ya aa, Murat Boz ya kafadan zaten. Evet.
Yok, işin şakası o.
Evet, evet.
Yani ben orada şimdi insanlar karşına geliyor büyük bir beklentiyle, büyük bir heyecanla. Orada çıkıp jürinin karşısında şarkı söylüyorlar. Hangi jüri dönecek, hangisi dönmeyecek. Zaten oraya kadar gelmesi bile... Yani o bir kader.
Kaderle ilgili bir sıkıntı.
Şimdi ben başından beri hiçbir yarışmacıya, takımında olan ya da takımında olmayan, hiç kimseye benim elimde sihirli bir değnek var. Hocam ben sana bunu değdireceğim ve hayatında istediğin her şey olacak demedim. Demem. Yani ben bu işin mutfağından geldim. Günü geldi kablo sildim, temizledim, kablo toparladım. Günü geldi stüdyoyu temizledim. Günü geldi asistanlık yaptım. Ne prodüksiyonlarda ne görevler aldım. Yani o kişiliğin arkasında bir 21 sene var ve ciddi bir kilometre var. Şimdi ben o kilometre adına orada oturmak durumundayım. Yani oradaki format içinde, oradaki reyting içinde bir tabii oyunu kuralına göre oynaman gereken anlar var ama ben orada günün sonunda o 21 senenin birikimiyle oturmak durumundayım.
Heh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.